Altın Beşik Mağarası ismini e, üstünde bulunan Altın Beşik Tepesi'nden alıyor. Buradaki e, suyun kaynağı da Beyşehir Gölü'ymüş. yüzde onu sodalı aynı zamanda. Suyun ortalama sıcaklığı on santigrat derece civarı. E, içerideki atmosferik sıcaklık ise on altı santigrat derece. E, kireçtaşı ve karstik bir yapı olduğu için e, sıcaklık değişmiyor arkadaşımızdan aldığımız bilgiye göre. Bu da gördüğünüz e, karstik bir köprü. Doğal oluşumdur kesinlikle. Bundan üç tane varmış ama diğerleri su basıncı nedeniyle doğal olarak kendiliğinden e, yıkılmış ve yok olmuş. Bu gör, gördüğünüz oluşumu da dünyada çok nadir yerlerde görebilirsiniz. Gerçekten mükemmel bir oluşum. Karşımızda traverten oluşumu bunlar. Evet. Karşımızda gördüğümüz yer e, traverten oluşumu. Traverten biliyorsunuz yeraltı suyunun yüzeye çıkmasıyla beraber e, kalsiyum bikarbonatın e, kayaçlar üzerinde birikmesiyle oluşur. Bunun benzer bir mağara içi karstik oluşumda şeyde var. Denizli Kaklık Mağarası'nda var. Orada da görebilirsiniz. Yine burada da çok net bir şekilde köprüyü görebilirsiniz. Gerçekten mükemmel.